Merhabalar efendim. Cennetlik altı hayvan. Konya evliyalarından Seyyid Harun Veli Hazretleri sevdiklerine şöyle anlatıyor. Efendim, bu konuda cennetlik hayvanlar hakkında İslam alimleri bazı hadisi şeriflere ve rivayetlere dayanarak belli başlı hayvanların cennete gireceğine ifade etmişler. Kesin bilgiyi ancak Allahu Teala bilir. Fakat şu hayvanların cennete gireceğine dair işaretler var buyurur. Birincisi, cennete girecek altı hayvanın birincisi Hazreti Salih Aleyhisselam'ın devesi. Kavmi tarafından haksız yere bu deve öldürüldü. Bazı rivayetlere göre cennete girecek hayvanlardandır. İkincisi Hazreti Musa Aleyhisselam'ın ineği. Bakara suresinde geçen Allahu Teala'nın emriyle kesilen meşhur inek cennete girecek ve hayvanlar arasında zikretilmiş efendim. Üçüncüsü Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın balığı. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ı yutan ve sonra sahile bırakan bu balık da cennete girecek hayvanlar arasında. Dördüncüsü Eshab-ı Kehf'in köpeği, yani Kıtmir. Eshab-ı Kehf ile birlikte mağarada uyuyan sadık bir köpek adı Kıtmir. Bunun da cennete gireceği rivayet edilmiş. Beşincisi Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın hüdhüd kuşu. Hazreti Süleyman'a haber taşıyan ve onun ordusuna hizmet eden bu kuşun cennete girebileceği ifade edilmiş. Ve altıncısı da Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın koçu. Hazreti İsmail'in yerine kurban edilen bu koçun da cennete gireceği ifade edilmiş efendim, rivayet edilmiş. Fi emanet.